Sevgili seyirciler, bugün 19 Ocak 2007. Bugünü unutmayın. Abdi İpekçi, Uğur Mumcu, Ahmet Taner Kışlalı ve daha nice isimden sonra bugün bir gazeteci daha öldürüldü. Bizim meslektaşımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Hrant Dink katledildi.
Evet, biz Ermenilerin bu topraklarda gözümüz var. Var çünkü kökümüz burada. Ama merak etmeyin. Bu toprakları alıp gitmek için değil. Bu toprakların gelip dibine girmek için.
Sizlerden ayrıldı, kucağımdan ayrıldı, ülkemden ayrılmadın sevgilim.
Evet, terk ederim. Bu ülkeyi terk eder ve giderim.
Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink, Şişli 2. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Dink'in mahkumiyetinin gerekçesi Türklüğe hakaret.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi benim en son çarem. Belki başvuracağım. O da bu ülkede kalmak istediğim için başvuracağım. Oradan bir ümit çıkar diye. Alnımdan bu lekeyi kaldırır diye. Yoksa ne yapabilirim yani? Söylediğim bu. Çeker giderim dediğim bu. Ama bu lekeyle kalmam ben burada.
Türk'ten boşalacak zehirli kanın yerini dolduracak temiz kan Ermeni'nin Ermenistan ile kuracağı asil damarında mevcuttur. Bu mudur cümle?
Cümle budur, aynen budur.
Ne demek istiyorsunuz?
Siz ne anladınız bu cümleden?
Bir daha okuyalım isterseniz. Yani birlikte mütalaa edelim.
Buyurun mesela siz bence burada önemli bir olay şu var. Sizin bu cümleden ne anladınız? Bir aydın insansınız, okuyan yazar.
Yani ben şimdi şöyle bakıyorum bu cümleye. Bu cümlenin başını ve sonunu da mutlaka görmek lazım.
Aynen bu.
Yani tek başına bu cümle bana bir şey ifade etmiyor.
Aynen bunu Ahmet Hakan, bunu söylemeye çalışıyorum size. Kompozisyon yazmada sadece insana sıfır vermezler. Okuyanlara da sıfır verirler. Yazının bütününe bakarsınız. Eğer bu insanın yazısında bu niyet varsa Türk'ü aşağılama, o zaman çullanırsınız. Yok yazımda böyle bir şey. Benim derdim Türk kimliği de değil. Ben bir Ermeni olarak Türk kimliği üzerine nasıl fikir sürebilirim ki zaten? Ermeni olarak Ermeni kimliği üzerine konuşurum. Ve yaptığım da bu zaten. Bütün Ermenilerin dünyasında Türk hakikaten bir ötekiydi. Bir öfkeydi. Ama beraber yaşadıkça o öfke ortadan kalkıyor.
Rastgele seçilen 2200 kişiye birçok soru soruldu. Ortaya çıkan sonuç, birbirine coğrafi anlamda yakın, komşu, hatta aynı sınırı paylaşan iki ülkenin insanları aslında birbirlerini hiç mi hiç tanımıyorlar.
Türkler de Ermeniler de birbirlerine kız bile vermek istemiyorlar.
İstanbul'da, adalarda, Bakırköy'de, Yeşilköy'de, Kurtuluş'ta bu anketi eğer yapmış olsaydık Türklerle Ermeniler arasında inanılmaz farklı bir şey çıkacaktı. İnanılmaz farklı. Bunun da bir tek nedeni var.
Biliyorum.
Türkler ve Ermeniler birbirlerini tanıyorlar, beraber büyüyorlar, beraber yaşıyorlar. Dolayısıyla tam tersi bir sonuç çıkar. Bu da örnek olmalı, ders olmalı.
Ortaya çıktı.
Evet. İlaç oluyor Türk'le beraber yaşamak.
O zaman Türkiye'de yaşayan Ermenilerle
Bizim içimizdeki o zehir dediğimiz öfkeye Türk'le beraber yaşamak panzehir oluyor. Bu kadar açık yazıyorum ben yazılarımı.
o zaman Türkiye'deki Ermenilerle diaspora Ermenileri arasında böyle bir fark var.
Şimdi fark onların şanssızlığından. Ermenileri de çok ağır bir şekilde eleştiriyorum. Siz nasıl geçmişte yaşadığınız bir trajediyi halen bugün uluslararası politikanın bir kozu olarak kullandırtırsınız diye. Ama Türkiye'yi de eleştiriyorum. Siz halen bu kozu, bu kartı nasıl olur da bu Avrupalıların elinden alacak basireti bugüne kadar göstermezsiniz? Bu diplomasiyi geliştirmezsiniz. Siz bu sorunu nasıl olur da bugüne kadar Türkiye'nin içine çekmezsiniz? Ben burada yargılanıyorum. Niçin yargılanıyorum? Soykırım dediğim için. Gider Fransa'da da yargılanırım. Aksini söylerim. Gider Fransa'da da yargılanırım. O zaman iki tane devlete alın siz şimdi düşünün. Hanginiz beni daha çabuk hapse atacaksınız diye.
Daha önce Türklüğü aşağılamak suçundan yargılanan Hrant Dink 6 ay hapse mahkum edilmiş, çeşitli gazetelere verdiği demeçlerde kararı eleştirince de hakkında ikinci bir dava daha açılmıştı. Hrant Dink bu ikinci davanın ilk duruşmasında ne kadar sözlerinin bir kısmının ele alındığını ve yanlış anlaşıldığını anlatmaya çalışsa da içeride de dışarıda da ipler gerildi. Dışarıdaki iki grubun tartışması sertleşince polisin müdahalesi başladı. Duruşma salonunda da durum pek farklı değildi. İki tarafın avukatları ve mahkeme başkanı sık sık tartıştı.
Alnıma bir leke sürülüyor. Türklüğü aşağılamak diye.
Bunu bir leke kabul ediyorsunuz.
Nasıl kabul etmem? Benim için bu dünyada en büyük suç ırkçılıktır. Eğer ben bu suç işlediysem de bu ırkçılıktır. Bu lekeli insan nasıl aşağıladı biriyle yan yana yaşayabilir? Yani ben Ahmet Hakan'la eğer siz Türkseniz, ben sizi aşağılıyorsam bundan sonra nasıl beraber yaşarım?
Herkes ağlıyor ve şu arada Taksim'den Agos Gazetesi'ne doğru da büyük bir yürüyüş başladı. İnsanlar gerçekten bu olay karşısında muazzam tepkililer. Katil zanlısının görüntüsü elinde tabancasıyla birlikte, arkadaşlar da ekrana getirirlerse bakın gördüğünüz gibi geç koşan insan katil zanlısı.
Yaşı kaç olursa olsun, 17 veya 27 olsun. Bir zamanlar bebek olduklarını biliyorum. Bir bebekten bir katil yaratan karanlığı sorgulamadan hiçbir şey yapılamaz kardeşlerim. Bedenimin yarısını, sevgilimi, çocuklarımın babasını, ailemizin büyüğünü, sizin kardeşinizi uğurluyoruz. Çocuklarımdan ayrıldım, torunlarımdan ayrıldım, sizlerden ayrıldı, kucağımdan ayrıldı, ülkemden ayrılmadım sevgilim.